Benzerlik varsa tabii ki tekrarlanması lazım.
Neden iptal ettiğini anlam veremedim işin açıkçası.
Şeffaf olmamız gerektiğine inanıyorum.
Daha sıkı bir e, yönetimin olmasını bekliyoruz.
E, artık e, bu tarz şeyleri duymak istemiyoruz ülke olarak.
Bugün Ö S Y M Başkanlığı'na atanan Bayram Ali Ersoy kameralar karşısına geçti ve K P S S oturumlarının iptal edildiğini açıkladı. Bizler de Rapor Sokakta ekibi olarak vatandaşlara bu konuda neler düşündüklerini sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
Ee, doğru şeyler düşünmüyorum aslında. K P S S'yi madem insanlar bu kadar hazırlık yaptı, bu kadar çaba sarf etti, neden iptal ettiğini anlam veremedim işin açıkçası. Şimdi insanlar tekrardan yeniden bir emek sarf edecekler. Ee, yeniden bir e, yere gelmeye çalışacaklar. İşin açıkçası doğru bulmuyorum. İnsanların emekleri boşa gitti.
Herkesin hakkına girdiler. Her, her sınavda olduğu gibi herkes yine hakkına girdiler. Hiçbir şekilde yani e, düzgünce işlerini yapmıyorlar. Sorularını çalıyorlar. Sonra tekrardan aynı oturumu tekrarlıyorlar, iptal ediyorlar.
Tekrarlanması güzel diye düşünüyorum. Doğru bir şey yaptıklarını düşünüyorum. Tekrarlansın yani. Eğer e, benzerlik varsa tabii ki tekrarlanması lazım.
Benzerlik göstermesini nasıl değerlendirirsiniz?
E, benzerlik göstermesi e, doğru bulmam. Eğer kesinleşmişse, ispat edilmişse, çünkü bir şeyi iddia etmek ispat ister. İspat etmediğimiz zaman o e, iddia ettiğimiz şey havada kalır. Eğer gerçekten ispatlıysa bu, e, benzerlik gösteriyorsa tabii ki doğru bulmam.
Bence kesinlikle doğru olan e, yapılmış. E, çünkü herkes çalışıyor ve emeğinin karşılığını istiyor. E, artık e, bu tarz şeyleri duymak istemiyoruz ülke olarak. Daha farklı, daha güzel, daha adaletli bir dünya istiyoruz, bu kadar. <laughs>
Varsa bir şaibe tekrarlansın ya. Ee, bir şaibe olduğu da görünüyor yani. Ee, so- sınav sorularından falan. Ee, Ö S Y M Başkanı da görevden aldılar. Bundan dolayı yenilenir ya. Mecbur yenilenecek yani.
Çok doğru bir karar zaten. Yıllardır sınav sorularının çalındığı, yani herkes biliyor bunu. İyi ki böyle oldu. Ben üniversite sınavına girdim bu sene. Belki bu sene çalındı ama kimse bilmiyor. Yani bilmiyorum, ben çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Annem de girdi zamanında. Annem de diyor, annem de iyi olduğunu düşünüyor. Bu kadar.
Bence çok doğru bir karar. Yani yazık, o, o kadar kişiler çalışıyor, sınava giriyor. Daha sonra bir ikili yayın evi soruları, e, kendi sorularını veriyor. Yani çok doğru bir karardı bence. Verilmesi gereken bir karardı. Doğru yaptı. İlk defa Ö S Y M doğru bir karar verdi.
Daha önce de böyle şeyler yaşanmıştı zaten ülkemizde. Bunların önüne geçilmesi gerekiyordu. Daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Bundan Fethullah Gülen'den de aynı şeyleri yaşamıştık biz. Şu an ülkede bunun için güzel bir denetleme olduğunu düşünmüyorum ben. Daha sıkı bir yönetimin olmasını bekliyoruz.
Yok, herhangi bir korkum yok. İptal olursa tekrar gireriz yani.
İki yılda bir bekliyoruz zaten. İki ayda bekleriz. Bir sorun olmaz benim için.
Bana göre makul olan oldu. Çünkü zaten adaletsizlik olan bir yerde sınavın iptal olmaması mümkün değil. Bu bakımdan ben gündemi olumlu değerlendiriyorum. İstifa da gayet olumlu. E, fakat tabii sonrasındaki e, durumun araştırılması gerektiğini düşünenlerdenim. Yani bu işle alakalı kimler e, sorumluysa onların da ortaya çıkması lazım. Bu konuyla ilgili gelişmeleri olumlu buluyorum. E,
Bugün yeni bir Ö S Y M başkanı atandı.
evet.
Bundan sizin isteğiniz var mı? Sizin bir e, kameralara söyleyecek olsanız yeni Ö S Y M başkanına ne söylersiniz?
Yani işte kendisinin açıklamasını ben dinledim, kararlı gördüm kendisini. E, süreci araştırmasını, sadece iptalle kalmamalı bu süreç. Sonrasındaki aşamanın da kesinlikle araştırması gerektiğini düşünenlerdenim. Yani o onun arkasının bırakılmaması gerektiğini, esasında kimlerin kopya çektiğini ve bunların bir şekilde ortaya çıkarılıp daha önceki sınavlarda da bir şaibe olup olmadığını araştırmasını istiyorum vatandaş olarak.
Çok saçma olduğunu düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum ya, insanların zamanıyla dalga geçiliyormuş gibi geliyor bana. Saçma.
Siz ne olsun isterdiniz?
Yani yapıldıysa adam gibi devam etmeliydi bence. Kazanan da kazanmayan da hakkı neyse yaşamalıydı.
Ama sorular benzerlik gösterdi. Bir yayın evindeki sorularla yirmiden fazla soru aynı.
Yapsalardı. Yani herkes işini düzgün yapsaymış o zaman. Niye böyle insanların hakkıyla oynuyorlar? Her şey saçma zaten. <laughs>
Bir genç olarak sana da aynı soruyu soralım o zaman. K P S S tekrarlanacak. Bugün K P S S oturumları iptal edildi. Sen ne düşünüyorsun?
Ya açıkçası ben şöyle söyleyeyim. Bir kere zaten Ö S Y M başta açıklama yaptı. Hani öyle bir şey söz konusu değil dendi. Sonra hemen birkaç saat sonra da görevinden alındı zaten. Açıkçası yani ben artık çok şaşırmıyorum bu tarz şeylere. Alıştık hani bu tarz torpil dönmelerine olsun, yandaşlara yaranma mı denir artık olsun. Çok fazla da yani kendimi de tutarak konuşuyorum açıkçası tabii ki her genç gibi. Ama kesinlikle zaten tekrarlanması gerekiyordu. Ee, en azından doğru karar geç de olsa alınmış ama tabii ki de on, onlarca, yüzlerce, binlerce insan emeğine çok yazık oldu. Çünkü insanlar bu sınavı bekliyor atanabilmek için ve hani durum burada, sınav iptal ediliyor. Ya benim diyeceklerim bu kadar. Umarım daha düzelir yani. Umarım sistem düzelir diyorum.
Ben de kesinlikle tekrarlanmasından yanayım. Zira şeffaflık olması lazım. Bir öğretmen olarak her konuda şeffaf, şeffaf olmamız gerektiğine inanıyorum. Yani diyeceğim bu. Hiç kimsenin aklında bir kuşku kalmamalı, soru işareti kalmamalı.
Yani yeni Ö S Y M Başkanı'ndan e, beklentimiz şöyle bir şey var. Geçmiş yıllarda bu sadece bu seneye özgü bir şey değil.
iki bin on iki ve iki bin ikide aslında bu K P S S'nin ilk çıkışı. O tarihten itibaren bu FETÖ bağlantılı devlet memurları bundan sonra da oluşabilecek, e, bu memuriyetlere, e, önlem almalılar. Mesela onlar ne olacak? Onlar da atandı. Şu an devlet kadrolarındalar. Bu FETÖ zamanında K P S S sorularını vermedi mi? Şu an bu iki bin yirmi ikideki iptal edildi ama o önceki tespit edilenler ne oldu? Onlar hala devlet kadrolarında. O zaman iki bin ikiden itibaren ya da iki bin sonrasındaki o kişilerin, o K P S S'ye giren kişilerin hakkı yenmedi mi? Onlar da yendi. Bunlar da araştırılması gerekiyor. Sadece iki bin yirmi iki ile alakalı değil. Tamam, şu an doğru bir karar alındı, yapıldı ama öncesine de gidilmesi lazım. Ben de mesela memuriyete çalışan birisiyim. Ben de memur olmak için uğraşıyorum. Ben de K P S S'ye çalışıyorum. Ben iki bin sekiz, iki bin altıdan beri K P S S'ye giriyorum. O yıllardan beri bu sorular çalınıyormuş. Değil mi? O yıllardan beri çalışıyor, çalınıyormuş. Peki benim hakkım ne olacak? Bunların da araştırılıp o memuriyetlerin iptal edilmesini talep ediyorum yani. Yeni başkandan da sadece iki bin yirmi ikide olanı değil, öncesine de yüreği varsa gitmesini istiyorum yani. Araştırılmasını istiyorum.